Bismillahirrahmanirrahim. Bugün burada merhum Taner Yeşilyurt adına bir içme su kuyusu ve çeşmenin sondajı başlatıldı. Burası Güney Türkistan'da Cevizcan vilayetinin Feyzabad ilçesine bağlı Cürcek köyü. Bu su kuyusu Güney Türkistan'da Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği arkalı yaptırılacak olan 350. su kuyusu olacaktır. Hayır sahiplerine ve vesile olan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.